Huhu, hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Ceren'le ekstrem kamuflajlı saklambaç oynayacağız. Ve Ceren dedi ki Sarelle cezasız olmaz. Kaybeden ceza alsın dedi. Ne cezası alacak Ceren?
Pet cezası olsun. En değerli petini alırım ama.
Benim en değerli petim Pams. <laughs>
<gasps> Benim de Pams'ım yok. Tamam işte. Günlerdir Pams arıyordum. Yaşasın. Çünkü bu saklambacı ben kazanacağım.
Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Önce kim başlıyor?
Önce kim başlıyor? Aklımdan bir sayı tutayım. Sayıyı bilirsen ilk sen başla.
Tamam, tut bakalım. Tuttun mu?
Tuttum.
3.
Bilemedin. 4 tutmuştum. <laughs> O zaman ilk ben başlıyorum.
Tamam, o zaman sen saklan. Ebe duvarımız neresi olsun?
Şurası olsun.
Tamam, bura güzel. Evet.
Saklandığım yer eğer bir yerin içindeysem söyleyeceğim. Diyeceğim ki bir binanın içindeyim. Hangi binanın içindeysem. Söylemezsem dışarıya saklanmışımdır.
Tamam, peki evlerin oraya gideceğiz mi?
Onu da söylerim. Eğer evlerin oradaysam evlerin oradayım diyeceğim.
Kaça kadar sayayım? Hadi 20'ye kadar sayıyorum.
Oo tamam. 20 çok az. Ben saklanınca saklandım diyeceğim.
<laughs> Başla. Oho, tamam hadi bakmıyorum. Tamam, başladım. <laughs>
<laughs> Baktın mı yoksa?
Saymıyorum. Tamam, sana kıyak geçeceğim, saymayacağım.
Tamam.
Bitince bitti dersin.
Tamam. Bence burası çok iyi bir yer. Çünkü burayı bulamayacağını düşünüyorum. Ama daha da zorlaştırmak için tabii ki ekstrem kamuflajlı olduğu için ben kendi renklerimi de değiştireceğim. Bulunduğum yere göre. Beni asla bulamazsın diye düşünüyorum.
<laughs> Yalnız bak,
Pams'ın yoktu, yaşasın ya.
hiç belli olmaz bebeğim. Bir önceki videomdan ben Pumps kazandım. Saklambaçta iyiyim. Ona göre.
Vay vay. Bu arada
Sen bana ne vereceksin?
benim en değerli petim böyle çok değerli değil ama bakarız takas hesabımdaki en değerli petime. Efsane petlerim var, efsanevi. Ben hazırım. Beni arayabilirsin. Ben ana yerdeyim ve binaların içerisinde değilim.
Hadi bakalım.
Ana yerde bir yerde saklandım.
Tamam, geliyorum. Arkadaşlar Ceren kesin tepelere çıktı.
Oo, uçak çıkardı. <laughs>
<laughs> Beni net gördüğüne göre kesin burada bir yerdesin.
Uçak çıkardı.
Doğru mu?
İşte seni şu an göremiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Yani sıcak soğuk?
Bir dakika ama göremiyorum. Ne yapayım? Ha tamam, gördüm seni. Ilık ılık ılık ılık.
Ilık.
Evet.
Dur bir dakika arkadaşlar, şimdi şöyle yapacağım. Uçan bir tane pet alacağım. Uçaktan daha güzel uçuyor bu çünkü. <laughs>
<laughs>
Tamam, geliyorum şimdi.
Aa, tavuk çıkardı.
<laughs>
O pampsı almak için her şeyi yaparım. Her şeyi yapacağım.
Sıcak mı?
Görmüyorum ama sıcak olabilirsin. Etrafımda dolanıyor gibisin sanki.
Arkadaşlar hiç yani ne ismi var ne cismi var, hiç görünmüyor. Şey mi? Bir şeyin içinde değilsin.
O ne demek yani? Ben binanın içinde değilim. Binaların içine girmedim ama bir şeyin içinde olmak ne demek? Uzaklaşıyorsun şu anda.
<laughs>
Uzaklaştın.
Ceren,
Süre
çok mu yanlış yerdeyim ya?
Bak şu an uzaklara gidiyorsun. Az önce aslında yanımdan geçtin.
Şaka yapıyorsun. E ben bir şey diyeceğim.
Evet, yanımdan geçtin.
Burada göremedim seni. Burada yoksun ki.
Ben seni görüyorum şu anda. Sıcaksın bence. Sıcaksın yani. Yok şu an değilsin.
Allah'ım ya. Gördüm yalnız ben seni mor kamuflajınla.
Nasıl?
O sen değil misin?
Nereye gittin?
PKXD'nin üstündesin. Söbelemeye geldim aşkım.
O admin. <laughs> O admin.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet o.
Arkasında değil misin?
Yo, o admin.
Hareket ediyor.
Git bak, o admin, ben değilim. <laughs>
<laughs> Çok zor oldu bu ya.
Bak ben seni görüyorum. Arcade'in önündesin şu anda. Robotun önündesin.
Evet.
Tavuğuna bindin. Evet.
Ya sana inanmıyorum. Ne işin var burada? <laughs> Admini Cerendirella sandım arkadaşlar.
Nerede? Neredesin? Yakınımdasın ama yakınımdasın.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hiç bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim seni bulurken. Sen gerçekten iyisin bu konuda.
Pes. Pes mi? Pes mi?
Hayır ya.
Pes.
Dur.
<laughs> 1-0. 1-0.
Hayır, beni nasıl görebiliyorsun ve ben seni göremiyorum?
Yes. Bak etrafımda dolanıyorsun.
Saçmalama, golün içine mi girdin?
Oho, daha ne söyleyeyim? Daha ne söyleyeyim? Oho.
Arkadaşlar ya. Nerede bu?
Daha ne söyleyeyim? Her şeyi söyledim. Her şeyi söyledim.
Nasıl etrafında dolanıyorum ben seni? Gerçekten mi?
Evet.
<laughs>
Bak şu an gördüm seni yani ağacın üstünde dolanıyorsun. Ve beni bulamıyorsun.
Ya nerede bu? Ay şu an çok kötü hissediyorum kendimi.
Ne? El falan sallayayım. Şurada gitar yok mu ya? Gitar mitar çiçek miçek yok mu? Çıkarayım şöyle.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bence sen burada değilsin.
Hayır buradayım.
Aa bir şey mi attın sen bana?
Yo, aşağı düşmüşsün ama.
Ha sen yukarıdasın yani.
Evet yukarıdayım ben. Ben var ya o kadar ipucu verdim ki artık susuyorum yani.
Bir şey söyle. Tamam, bir şey.
Tamam, son bir şey söyleyeceğim.
Şu an nasıl?
Çok uzağa gittin.
Sıcak mı?
Az önce yanımdan geçiyordun, dolanıyordun. Etrafında dolanıyordun. Şu an bambaşka bir yerdesin.
Yani sen o zaman bu ağacın burada bir yerindesin, doğru mu?
Ben ağacın üstündeyim.
Saçmalama, ben üstünü dolaştım.
Üstündeyim.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten üstündeyim ağacın.
Nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Pes mi? 1-0 mı?
<laughs> Hayır, dur bir dakika. Yani şu an kaybetsem bile seni burada bulmak istiyorum. Nasıl burada olabilirsin? Ben defalarca burayı gezdim.
<laughs>
Beni şu an görüyor musun?
Yukarı mı çıktın? Ağacın en üstüne mi çıktın?
Evet, ağacın üstündeyim. Gorilin tam dibindeyim.
Gördüm seni. Gördüm seni.
Ben seni göremiyorum.
Gorile doğru gel. Gorile doğru gel. Arkadaşlar ben yerimi söyledim. Ben kazandım. Bu sayılmaz. Ben kazandım artık.
Hani neredesin? Tamam, pes ya. Ne? Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Senin burada zaten görünme ihtimalin 0 0 0. Bunu kabul etmiyor.
Ekstrem. Hayır, ekstrem.
Bana bakar mısın?
Kamufle oldum işte.
Ama hayır, bu bildiğin oyun bug'ı.
Hayır, oyun bug'ı falan değil.
<laughs> Hayır.
Gorilin içine girdim, saklandım oraya.
Ama sen benim mesela beni şu an buradan bulabilir misin? Hayır, ben de içindeyim. İçindeyken de görünmüyorsun.
Evet, görüyorum ben.
Ya hayır, ama böyle bir şey olamaz ya. Ben gidiyorum, atıyorum ağacın arkasında kahverengi giyip duruyorum ya.
Tamam.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> 1-0. Şimdi ben sayacağım. Oley.
Bir dakika, ağlamak istiyorum.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz. Bu kadar da iyi olamazsın yani saklambaçta.
Dın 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 dı dın dı dın dı dın dı. Hazır mısın? Sayıyorum.
Hiç hazır hissetmiyorum kendimi. Çok kötü hissediyorum. <laughs>
Bakın, bakın hiç bakmıyorum. Şöyle şu şekilde. Ekranımı tuttum. 20'ye kadar sayıyorum.
Saymıyorsun aşkım.
1 1.
Saymıyorsun. Ben bitti diyeceğim.
Sen saydın.
Ben sana saymadım.
<laughs> Sen saydın. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20.
Hayır, saymadım. Ya hayır, tabii ki de değil. Hazır değilim.
Bekliyorum.
Arkadaşlar ya, ben bu kadar zor hiç olabileceğini düşünmedim yani. Bu biraz fazla yani bence.
Bence beni takipçiler bulurdu. Orada olduğumu bulurdu. Çok ipucu verdim. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, ben geri senin yanına ışınlandım.
Nasıl?
<laughs> Aşağı düştüm. Tamam, bir dakika, hemen gidiyorum, tamam. Bana bakmıyorsun değil mi?
Hayır, ben bakmıyorum şu an. Sadece kamp alanını görüyorum. Kamp çadırını.
Tamam.
Bu arada daha fazla saklambaç videosu istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Evet, lütfen altına da Sarelle kazansın yazın. <laughs> Tamam. Hazırım.
Tamam. Şimdi bana şunları söylemen lazım ama. Sen bir yerin içine mi girdin?
Hı.
Yani bir binanın içinde misin? Mesela pet shop'un.
Hayır, hiçbir binanın içinde değilim.
Tamam, o zaman etraftasın.
Etraftayım, evet.
Ben bana şans getirsin diye Rumi olarak arayacağım. Buradan da uzay gemimi çıkarıyorum ve aramaya başlıyorum.
Uhu. O pumps'ını sana vermeyeceğim.
Şimdi
Ben senin petlerini alacağım.
benim hiç pumps'ım yok. Bir iki tane pumps'ım olsa çok güzel olmaz mı?
Hayır, sen tamam belki saklambaçta çok iyi olabilirsin ama acaba ebelikte de iyi misin?
Şimdi aslanın içine bakıyorum. Bakalım aslanın içinde misin? Aa, bir dakika.
Olmaz Ceren.
Sıcak soğuk dedin mi bana? Demedin.
Çünkü ben seni henüz görmüyorum ki neye göre diyeceğim.
Ha, görmüyorsun beni.
Ben hem oyun alanında olabilirim hem de evlerimizin olduğu alanda olabilirim.
Ha, ortada bir yerdesin.
Daha ne söyleyeyim?
Ortada bir yerde. Yani hem orada hem orada. Ne? Aa, ana.
Ne?
<laughs>
Ne oldu?
Arkadaşlar görmemiş gibi yapayım. Mutlu olsun mu? Yoksa şimdi hemen bulayım mı? Şimdi çabuk söyleyin. Çabuk söyleyin.
Sen beni gördün ama ben de senin geldiğini gördüm.
<laughs>
Kim söbeleyecek?
Yukarı çıktım.
Önemli olan söbelemek değil mi?
Hayır, sobelemek yok ki.
Nasıl yok kızım? Saklambaçta söbelemek olmaz olur mu?
İyi de o zaman ben aşağı iner 100 kere sobelerdim.
Evet, öyle yapman lazımdı.
Hayır, sayılmaz, ben seni gördüm.
Ama zaten sen kazandın. Hayır, az öncekini sen kazandın.
Nasıl?
Şeyde saklambaçta sobelemek olmak zorunda. Arkadaşlar hile yapıyor, gördünüz mü?
Hayır, öyle bir şey var mı? Ben seni gördüm ama sen o merdivenin altında saklanıyordun.
Ben de senin ayaklarını gördüm ve hemen geldim. Çadırın yanındayım, seni bekliyorum.
Hayır. Hayır, bu bir hile. Ben seni buldum.
<laughs> Saçlarını gördüm pembe pembe.
Buldum. Ben senin ismini gördüm, ayaklarını gördüm, orada olduğunu gördüm. Sadece konuşuyordum.
Aşkım beni bulunca hemen ilk söbeleyen kazanır.
Tabii bir dahakine hemen sobeleyeceğim. Görürsün şimdi.
Ama şu an 1-1 yani. Çünkü az önce ben seni hiç bulamadım. Zaten sen kazandın.
Şartlar değişti. Şimdi ben de böyle oynuyorum. He, bulduğum an gideceğim. Konuşmayacağım. Başlıyorum. Saklanmaya gidiyorum.
Evet, öyle yapabilirsin. Hadi git, tamam.
Gidiyorum saklanmaya.
Tamam, hadi ben saymıyorum, tamam mı? Yine bekleyeceğim seni. Sen sayıyorsun çünkü sen acımasızsın. Az önce 20'ye kadar saydığında ben hala suyun içinde yüzüyordum.
Ben sana... Hayır. Ben bu sefer ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle yapacağım. Tabii konuşmayacağım ne yapacağımı. Tabii ki de.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben şu an çadıra bakıyorum ama seni birazcık gördüm.
Ana, haksızlık bu.
Hayır, yemin ediyorum ekranımı hiç kıpırdatmadım ama gördüm. Tamam, şu an çıktın görüş <laughs> alanımdan ve seni orada bulabilirdim ben.
Tamam. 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 Aha! Tamam.
Ne oldu?
Hiç.
Geleyim mi artık, yeter yani.
Hayır.
Bir dakika oldu arkadaşlar.
Tamam, gelebilirsin, hazırım.
Sıcak soğuk de bir şeyin içinde misin? Değilsin.
Yok, bir binanın içine girmedim ama seni göremiyorum.
Tamam, o zaman ben biraz seni bulayım. Ben şu an dönme dolap tarafındayım.
Tam dönme dolap tarafında mısın?
Seni gördüm, beni görebiliyor musun? O sen misin? Evet, seni gördüm. Bir şeyin şey görünmez olmuş. Sen nasıl yapıyorsun bunları? Dağa mı ne çıkmışsın?
Dağ mı ne dağ? Yo.
Evet, ben seni gördüm. Sen bak neredesin biliyor musun? O kahverengi robot şey var ya, tabelanın üstünde.
E?
Oradasın.
Hayır, değilim orada.
Gerçekten o sen değil misin?
Hayır, ben değilim.
Az önce arkadaşlar admini Ceren sanmıştım. Şimdi kimi sandım Allah bilir.
Kim?
<laughs> Bu ne?
Kimi gördün? Nene?
Ay inanmıyorum. Sticker'mış.
Neredesin acaba?
Ben şu an su kaydıranın oradayım. Aa, ben bunu ilk defa görüyorum.
Su kaydırağı.
Sahildeyim. Sen burada mısın? Yoksun.
Na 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 na. Sobelemeye gidiyorum.
Hiç bu kadar kolay olmamıştı ya.
Sobe.
Gördüm seni ama geç kaldım ya.
<laughs>
Ya neredeydin?
Neredeydim? Gel.
Bir gösterir misin?
Arkamda.
Geliyorum. Evet, ben de buradaydım.
Bu.
Sen beni bu... He.
Ben burada ağacın arkasındaydım. İşte.
He. Ben de tam diğer tarafındayım.
<laughs> 2-1.
Tamam.
2-1.
O zaman bu son olsun. Eğer kazanırsan 3'te bitiyor. Beraber olursa son bir tur. Tamam mı?
Tamam. Say. Dur, ben sayıyorum.
Tipe bak.
Ben sayıyorum, doğru. Hazırım.
Tipe bak. Bu ne?
<laughs> Cadı oldum. Hazırım. Saklanabilirsin.
Tamam. Sayma, sadece bekle.
Tamam.
Hmm.
Bence bu tur son tur olsun. Eğer bu video çok beğenirse bunun ikincisini çekeriz.
Tamam işte bu son tur ama beraber olursa ne olacak?
Böyle kalacak. Ne sen bana pet vereceksin ne ben sana pet vermiş olacağım.
Ay tamam, bana uyar. <laughs>
Ama yani öyle olmayacağı için.
Tamam, hazırım. Gelebilirsin.
Bak, çok çabuk saklandın. Bir şeyin içine girdin mi? Yani binanın içine girmedin.
Hayır. Hayır, girmedim.
Tamam, çok çabuk saklandın. O yüzden bakalım nereye gittin.
Aslında hiç de yakında değilim ama Neyse.
He. Uçakla gittim.
Ben hep sana çok ipucu verdim.
Yo. Bir de şey, ana dünyada mısın?
Evet, olabilirim.
Hayır, ana dünyadasın yani.
<laughs> Evet.
Acaba benim saklandığım gorilin içine saklanmış olma ihtimalini düşüneceğim. Yok. Yok. Burada yok. Tamam. Tekrardan bindim. Bakalım nerede olabilir? Gorilin kafasının içine giriliyor mu? Giriliyor. Ama burada kimse yok. Sıcak soğuk da demiyor, görüyor musunuz? Pamps'ı kaybedeceğim diyor.
Çünkü ben şu an seni söbelemeye gidiyorum aşkım. <laughs> Söbe.
Aa, bir dakika, ben niye böyle bir şey yapmadım? Bakmadım etrafa. Hep aramaya koyuldum ya.
Ya.
Aramaya koyuldum.
Az önce de ben aynısını yaptım arkadaşlar. Neredeydim biliyor musun?
Nerede?
Hemen şurada. Şu oyun alanının yanında aşağıya indim. Oradaydım hemen burada. Evet, burada bir yerdeydim ileride. Videoda görürsün.
Görebilirdim ya. Şuraya yağmur.
Neyse.
Ya 2-2.
2-2 arkadaşlar, gördünüz mü?
Bir sonraki videoda Pamps'ı alacağım. Yorumlara yazın. Sizce kim kazandı? Bence ben kazandım.
Hayır, sen kazanmadın bu arada. Arkadaşlar berabere kaldı. Ceren Pamps'ı benden alabileceğini düşünüyor ama aslında ben onun petlerinden alacağım.
O zaman bir sonraki challenge'da ne yapalım? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Öptüm.